Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bir süredir video çekmiyordum ama yine de haftada 2 gün olabildiğince YouTube'a video yüklemeye çalışıyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Geçenlerde minik bir alışveriş yapmıştım. Aslında alışverişimin hepsi gelmedi. Sadece 2 parça geldi o alışverişten. Bunları da geçen gün İpek'le buluşmuştum. Onunla şu fırtına olduğu gün var ya, o gün bir şeyler almıştım Rossmann'dan. Onları göstereceğim size. Hepinizi çok seviyorum. Şu an üzerimdeki kapşonlu da oradan ama gerçekten çok geç kargo oluyorlar. Sanırım çok fazla yoğunluk oluyor bu butikte. O yüzden yani kaç gün oldu hatırlamıyorum. Bir haftadan uzun bir süre oldu ve sadece şu anda bir tane parçayı yollamışlar. İlk olarak Rossmann'dan aldıklarımı sizinle paylaşayım. En güzelini göstereceğim arkadaşlar. Kesinlikle bu far paleti. Bunu gidin alın. Bu o kadar güzel ki pigmentasyonu beklediğimden çok çok daha iyi çıktı. Aslında bu markanın bende başka far paletleri de vardı ama buna ekstra bayıldım. En çok bu parıltıları için almıştım zaten. Bunlar da gerçekten çok iyi çıktı. Bu böyle büzüş büzüş olmuş pakette birkaç gündür duruyor. Şöyle bir maske aldım. Bu maskeyi de İpek bana önerdi. Dedi ki aa bak ben bunu kullanıyorum. Bu çok güzel falan. Ben de dedim hadi ben de alayım kız bir deneyeyim dedim. Henüz kullanmadım. Sonra Isana'nın şu serumlarını zaten çok seviyorum. Bu kez bu gece için olanını aldım. Gece ve Güzellik isimli bakım kapsülü olarak geçiyor. Bunu denemedim ama anti-aging özellikli olan başka bir seriyi kullanıyordum. Ondan da çok memnundum. Şu an kolum ağrıdı kamerayı tutmaktan. Ona bakabilirsiniz. Bunun da linkini aşağıya eklerim. Tüm aldığım her şeyi bulabildiklerimi aşağıya eklemeye çalışacağım. Sonra Essence'ın ben normalde pembe maskarasını kullanıyorum ama bu gittiğimde dedim ki hep aynısını kullanıyorum. Biraz farklılık olsun. Demez olaydım arkadaşlar. Şu var ya asla gözden çıkmıyor. Bunu kullandım, denedim bir kez makyaj videomda. Ya günlerdir gözümden çıkmıyor. Hala biraz kaldı. Duşa girdim. Makyaj temizleme suyuyla temizlemeye çalıştım. Yok. Çift fazla makyaj temizleme suyum da olmadığı için bayağı zorlandım. Neyse. Sonuç itibariyle eğer çıkmayan böyle baş belası bir maskara arıyorsanız bu. Ama onun dışında yok yani. Ben sevmiyorum zaten böyle suya dayanıklı ürünleri. Çünkü gün sonunda çıkarmak istiyorum. Çift fazla makyaj temizleme suyunuz varsa tabii kullanabilirsiniz. Ben hiç almıyorum. Artık bir tane bulunduracağım. Lazım oluyormuş. Sonra siyahını aldım bir de. Bunu hiç denemedim. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim. Sonra şöyle bir dudak peelingi buldum ve şu anda aslında titreyen elim değil kamera. O yüzden özür diliyorum. Şöyle bacağıma sabitleyeyim. Bu markanın peelingini çok merak ettim. Çünkü ben dudak ürünlerini, dudak peelingi daha doğrusu dudak nemlendirici tarz ürünleri çok seviyorum ve merak ediyorum. Benim dudaklarım kuru olduğu için ve ben de sürekli kemirdiğim için ekstra bu tarz ürünlere ihtiyacım oluyor. Bu arada tırnaklarım uzuyor arkadaşlar. Sadece ojemi yenilemem gerekiyor. Bayağı dipten gelmeye başlamış tırnaklarım. Biliyorsunuz kalıcı oje sonrası mahvolmuştu. Şimdi biraz daha iyi durumda. Şöyle bir far paleti aldım arkadaşlar. Bunu hiç beğenmedim. Yani gerçekten önermiyorum. 30 TL'ye aldım. Fiyatı bayağı uygun ama böyle bir şey alacağınızda mesela iki katını verin. Gidin şöyle bir far paleti alın. Bilmiyorum, çok görüntüsü de hoşuma gitmedi. Zaten kaliteli bir şeye de benzemiyor. Bu böyle bir hayal kırıklığıydı. Sonra yine aynı markanın şöyle bir makyaj bazını aldım. Çok ilgimi çekti. İçinde böyle küçük küçük toplar var. İnci gibi. Bunu henüz denemedim.
Burası toplamda 230 TL tuttu. Sonra geçenlerde NYX'ten bir far paleti aldım. Onu göstereyim size. Bu bayağı güzel bir şekilde paketlenmişti bu arada. Ben geldiği gibi açtım ama hiç pigmentasyonuna falan bakmadım. Ürünü denemedim. O yüzden bununla da ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Sadece güzel bir fiyata düşmüştü. Yani 110 TL falandı ve artık fiyatları daha da yükselmeden alayım dedim. Bu da Happiness'ten geldi zaten dediğim gibi. Şimdi şöyle tırnakla yırtacağım bunu. Bu bayağı güzel. Evet, beklediğimden daha da kalın ve kaliteli çıktı bu. Hırkalarda, kapşonlarda kısa ürünleri sevmiyorum. Bunun boyu ideal. Kalçayı asla kapatmaz ama tam böyle bel altında bitecek. Hani çok göbek açık bir ürün değil en azından. Belki 36 falan alsaydım olabilirdi. 38 aldım ben dediğim gibi. Böyle kendi bedeninizden büyük alabilirsiniz bence. Bu markanın ürünlerini zaten çok seviyorum. Şöyle içinde hemen sizinle paylaşayım. Polarlı güzel bir şeye benziyor. Arkadaşlar selam. Son kaydın üstünden birkaç saat geçti ve dışarı çıkıyoruz. Bartu'nun ofisine geçeceğiz. Oradan da Zorlu'ya gideceğiz. Çünkü bugün almayı planladığım bir şey var. Orada zaten görürsünüz. Çok da emin değilim. Sürekli kullanır mıyım onu da bilmiyorum. O yüzden emin olamadım ama dolar da sürekli arttığı için artık böyle Bartu'yu bekliyorum şu anda. O evde hala hazırlanamadı. İlk defa değil. Aslında genelde Bartu bekletiyor biliyorsunuz. O yüzden ilk değil. Arkadaşlar yaklaşık bir saattir taksi bekliyoruz ve asla gelmiyor. Yani gelenler zaten hep dolu geçiyor. Bir de şöyle bir özellik olmaya başladı taksicilerde, müşteri seçiyorlar. Yani nereye gittiğimizi soruyorlar. Tabii ki alkol alıp almadığımızı bazen hani sorguluyorlar. Çünkü gerçekten çok sorunlu müşteriler de var. Buna kesinlikle bir sözüm yok ama İstanbul'daki bu taksi sorunu da artık illallah ettirmeye başladı ki hani çok uzun süredir İstanbul'da yaşamıyorum biliyorsunuz ama bu taksi sorunu son zamanlarda özellikle bayağı yaşanmaya başlandı bence. Öyle Bartu'yla şu anda bekliyoruz.
Güzel kız. İyi mi güzel sen?
Zor da yoksa.
Sen melek.
Ha, bu arada arkadaşlar az önce taksi beklerken bir saniye. Taksi beklerken bir tane pilates stüdyosu gördüm. Ben zaten pilatese başlamak istiyorum. Biliyorsunuz evde yapıyordum ama böyle bir stüdyoya gidip yapmayı daha çok istiyorum. Çünkü bence o zaman hani mecbur hissediyorsunuz kendinizde bir ücret ödediğiniz için ama evde yapınca bırakıyorum bir süre sonra. O yüzden gittim bir yerle görüştüm. Bakalım yani tatlı biriydi. Hemen de bana bir program böyle ayarladı. Ama henüz net değil. Evime çok yakın. O yüzden istiyorum. Bakalım dediğim gibi yani böyle anlaşabildiğim, sevdiğim bir yer olursa istiyorum. <gasps> Taksi bulduk, çok mutluyum.
Bu 4. Levent tarafına gideceğiz.
Almıyor.
Ha tamam. Şöyle.
Karar anına geldik arkadaşlar. Geldik. Şu an MediaMarkt'tayız. Dyson'ın bu saç setinden almayı düşünüyorum. Fakat bunun şu anda fiyatı uygun ama içinde bazı başlıklar yok. O yüzden zaten fiyatı uygun. Bunu mu alsam yoksa yeni özel serisini mi alsam diye düşünüyorum.
Ben özel seriden yana kullanıyorum.
Değil mi?
Şu mantıkla ilerlerim her zaman. Para ödeyebiliyorsam, biraz malsam da en iyisini <laughs> almak isterim.
En iyisini alacağım. <laughs> Aynen, çünkü arada yani 2200 lira mı?
Yani.
Öyle bir fiyat farkı var ve sadece 3-4 başlık fark ediyor.
Bu bana çok dandik geliyor yani. Vallahi bak bunlar sürekli video falan çektikleri için illa en iyisi olacak da bilmem ne olacak.
Bu saç kurutma başlığı, bu ince maşa, bu kalın maşa, bu düzleştirici başlığı. Diğer seride bundan ek olarak 8 başlık var galiba, değil mi? 3 tane daha fazla. Yani 3 tane için 2200 lira gibi bir fark ödemeniz gerekiyor ve biz enayi olduğumuz için o farkı ödeyeceğiz galiba. Arkadaşlar şöyle sizin için açıp gösteriyorum. Biz şu anda kararımızı verdik. Bu seriyi değil, yeni çıkan lacivert renkte olan seriyi alacağız. Bartu da beni ikna etti. 6 tane başlık var bunda. Diğerinde 8 ya da 9 olması lazım. Tam emin değilim. Onun dışında da bir fark yok galiba. Şöyle bu düzleştirici başlığı. Diğerleri maşa başlığı. Bu da saç kurutmak için olan başlık. Böyle pazartesi günü ben teslim alacağım. Şu anda ödemeyi yapacağız. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Geldim. Şimdi size neler olduğunu...
<laughs> Diyor geldim yiyeyim o suratı ya.
Şimdi bir saniye. Şu kamera niye netlemiyor? Çıldırttı beni. Sonra gidip yeni bir kamera daha alacağım. O olacak. Bugün hiç aklımızda yoktu. Bartu'nun ofisinin yanında MediaMarkt vardı. Oraya gidelim. Oy. Oraya girelim dedik. Oradan bakalım hani var mı diye. Sonra şansa gittik. Orada görevli dedi ki burada bir tane var dedi. 3500 TL dedim. Ne? 3500 TL mi? Çünkü hani internette baktığımızda 5000'den aşağı asla yok zaten. 5000'de en ucuzu zamlanmamış fiyatı. Zamlanmayan bir çiçek sepeti kalmıştı. Orada en uygunu 5000 TL'ydi benim baktım. Ama ben yeni seri istiyordum.
Ya şöyle dolarla birlikte hiçbir şeyin fiyat farkı kalmadı gibi bir şey.
Fiyatları net değil. Yani bir yerde 5000, bir yerde 7000, anlayamıyorum hani hangisinin fiyatı ne. O yüzden size de şu an net bir bilgi veremiyorum. Sonuç olarak biz gittiğimiz MediaMarkt'ta baktım ona. Orada bir tane Dyson saç şekillendirici kalmıştı. O da en alt paketmiş. Bartu'yla böyle bir konuştuk hani. Çünkü benim almak istediğim neredeyse 2 katıydı.
Ya bana çok amatör dandik geldi. Ha şöyle, belki de o başlıklardan sadece iki tanesini kullanacaksın. Yani belki de orada o fiyat farkına değmeyecek falan filan, mutlaka değmeyecektir ama çok dandik geldi bana.
Evet.
Yani böyle Japon pazarı malı gibi geldi.
Bartu dedi ki hani buna vereceğin 3500 de değmeyecek. Ona vereceğin o 2 katı para da değmeyecek. Hiçbir türlü değmeyecek dedi. Bari almışken en iyisini al dedi. Ben de gittim arkadaşlar, yeni seriyi aldım. Bilmiyorum iyi mi yaptım. Daha da yeni maşa almıştım ama tabii bunun içinde düzleştirici başlığı da var. Saç kurutma başlığı da var. Bu arada saç kurutma makinem de bozulmuştu. İyi oldu. Öyle kendime bir hediye almış oldum. Yeni yıl hediyesi diyelim. Adını da koyalım, bahane olsun.
O şekilde ama henüz teslim alamadık çünkü orada kalmamıştı dediğim gibi.
Yerim o ağzı burnu ya arkadaşlar, ben bu kızı çok seviyorum.
Bu arada Bartu'yu neden çekmiyorum? Çünkü Bartu şu an kendini iyi hissetmiyor.
İyi değilim, berbatım, psikolojim çok kötü.
Evet, duş falan da almadı. Hani olur ya böyle bazen kendinizi kirli hissedersiniz. O da şu an öyle. O demedi ama ben onu hissettiğim için çekmedim onu.
Evet, öyle.
Çünkü onu çok iyi tanıyorum. Böyle bere falan takıyorsa Bartu anlayın ki çok kötü hissettiği bir gün.
<laughs> Beni çok seviyor musun?
Çok.
Oy.
Şu anda da yağmur yağıyor.
Oy, romantik ha.
Yağmur. Çok romantik. Trabzon'da gibi hissettim şu an.
Özledim Trabzon'u ya.
Trabzon'da zaten 7/24 yağmur yağdığı için Bartu sen bayağıdır gitmiyorsun. Ne kadar oldu?
4 ay falan oldu.
Belki daha da çok.
Aynen. Çok acıktım ha.
Ben de çok acıktım ya.
Ben kendime salata yapacağım. Sen bana yapar mısın?
Oo, diyet mi diyorsun?
Evet, bu aralar arkadaşlar glikozum 100 çıktı.
Bartu arkadaşlar şu an bir hasta biraz. Çok hafif. Yani birkaç gün önce bayağı kötüydü de şu an düzeldi.
Çok hafifti. Şu anda iyi değilim yani ama.
Yani Bartu'nun sinüziti var ve böyle duş alıp falan dışarı çıkamıyor. Rüzgar yememesi gerekiyor. Neyse hasta oldu. Burnu akıyordu. Başka neyim vardı? Hiç hatırlamıyorum.
İşte gözlerim akıyordu falan. Perişandım, halsizdim, bok gibiydim yani.
Ya böyle halsizdi hani, anlıyor musun? Çok belirgin şeyler değil ama.
Bugün de öyleydim aslında ya. Ama antibiyotikten.
Neyse. İşte şimdi o yüzden nereye bağlayacaktım bu konuyu unuttum.
Ha, neyse kan tahlili vermeye gittim arkadaşlar.
Ha evet.
Ben de takıntılı bir tipim. Çok takıntılıyım.
Bayağı.
Ben normal bir adam değilim. Neyse.
Obsesif Bartu.
Kan tahlili verdim. Glikozum 110 çıktı. 113. Ya dedim ben gizli şeker hastası mıyım falan filan.
Olması gereken 100 müydü?
Aynen. Büyük boy Red Bull içmiştim gece.
Gece Red Bull içip sonra kan tahlili verdiği için Bartu dedi ki Red Bull'dan dolayı yüksek çıkmış olabilir. Sonra kan tahlili sonuçları çıkınca içine sinmedi.
Benim içime sinmedi.
Gitti başka hastanede tekrar kan testi verdirdi.
Neyse aynı gün içinde.
Aynı gün birkaç saat arayla.
Onda da 100 çıktı. 100 de sınır. Yani gizli şeker, diyabet bozukluğu bilmem ne.
Yine içi rahat etmedi Bartu'nun.
Ben biraz sıkıntılıyım, bilmiyorum.
O yüzden şu an tamamen Bartu şekeri falan hayatından çıkardı. Olabildiğince sağlıklı beslenmeye çalışıyor.
Yani.
Durumumuz budur arkadaşlar.
<laughs>
Durumu özetleyeyim size. Neyse kapatıyorum artık. Sizi çok seviyorum. Büyük ihtimalle bugün daha bir şey çekmem. Çok yorgun ve açım. Yarın ya da sonraki gün görüşürüz. Öpüyorum sizleri. Videomuzun ikinci gününden merhaba. Bugün 4 Aralık Cumartesi. Bu arada benim çektiğim videolar bayağı birikti. Fakat hiçbirini henüz YouTube'a yükleyemedim. Şöyle bir kendimi netleyeyim. Şöyle bir sorunumuz var. Şimdi ben Instagram'a her gün video atmaya başladım. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Dolayısıyla o çok fazla zor bir şey bence. Yani challenge gibi bir şey her gün video atmak. Hani ben şimdiye kadar en azından kimsede görmedim böyle bir şey. O yüzden Instagram'a çok fazla vakit ayırdığımdan YouTube'a yine video çekiyorum. Hani vakit ayırıyorum ama edit Edit beni bitiriyor. Çünkü hep size diyorum yani videoyu çekmekten ziyade edit yapmak beni çok fazla yoran şey ve vaktimi alan şey. O yüzden mesela bugün cumartesi ama yarının videosunu yetiştiremeyeceğim. Muhtemelen çarşamba günü yükleyeceğim. Bu arada bugün çok kötü uyandım. Çünkü zaten hani böyle 11'de uyanmayı planlıyordum ve ben 1'de uyandım. Şu anda saat 2. Hemen hızlıca duşa girdim çıktım. Bir tane Reels çekeceğim. Hatta eğer vaktim kalırsa ikinciyi de çekmeyi düşünüyorum. Kahvaltı yapmayacağım. Yoksa ışık gider. Yani 2 saat öncesinde kalksaydım hepsini çok rahat yetiştirebilirdim. Bu arada galiba sesim de gitti. Hani size de öyle geliyor mu bilmiyorum ama bana öyle geliyor. Şu an yavaştan bir sesim gidiyor gibi, hafif de kulaklarım tıkandı sanki. Galiba ben hasta oluyorum arkadaşlar. Ben o zaman hemen hızlıca bir Reels'a başlayayım böyle. Benimle hazırladım, benimle toparladım tarzı bir şey çekmeyi düşünüyorum çünkü. Belki akşam Bartu'ya yemek falan yaparız. Bana da tabii ki benim de yemem lazım. Çünkü bir midemin olduğunu çoğunlukla unutuyorum işlere dalıp. Her neyse sizi seviyorum. Tekrardan birazdan görüşeceğiz. Öpüyorum. Arkadaşlar selam. Şu anda çok feci bir şekilde başım ağrıyor. Sanırım hasta olmak üzere olduğum netleşti. Ben normalde bu arada çok fazla böyle hasta olan birisi değilim çok şükür. Ama Bartu, hatta bu videoda size bahsetmiştim, Bartu hasta oldu ve büyük ihtimalle ondan bana bulaştı. Genelde zaten hep böyle oluyor. Hani yıl içinde maksimum 2 kez hasta olurum ve biri başkasından bana bulaşır. Bu şekilde bir yapım var. Çok şükür dediğim gibi özellikle vurguluyorum ki artık hani nazar değmesin. Nazara da çok fazla inanan birisi değilim bu arada ama bilmiyorum. Hani aradayım. Şu an burnum akıyor. Eyvah, eyvah. Ne yapacağım ben? Ama başımın ağrısı gerçekten çok şiddetli şu anda. O yüzden sanırım ilaç içeceğim. Normalde hani çok fazla hastalanmadığım için çok da ilaç kullanan birisi değilim. O yüzden arada bir kullanmayı böyle çok sakıncalı görmüyorum. İlaç kullanmaya çekinmiyorum. Neyse şu anda arkada görmüş olduğunuz gibi mutfak çok feci bir halde. Çünkü dün yine biz yemek yedik ve burayı toplamadık. Benim de zaten işlerim şu sıra çok yoğun. Birlikte toplayalım dedim. Ay başım çok kötü. Şu anda tezgahın üstünde hem yemekler hem çöpler var. Çöpü birazdan atarım zaten, bayağı tezgahta yer açılır. Sonra da kendime kahvaltı hazırlayacağım. Saat şu anda akşam 4 ve ben daha yemek yemedim. İlk öğünüm olacak. O zaman hemen hızlıca bir burayı toplayayım. Sonra temiz mutfakta güzelce bir sizinle bana kahvaltı hazırlayalım. Büyük ihtimalle salata yiyeceğim. Yani canım çekti. Dün Bartu bir salata yaptı. Çok güzeldi. Tadı damağımda kaldı.
Kendime hızlıca bir salata yaptım. Şöyle ton balığı, domates, kaşar peynir ve marul koydum içine sadece. Biraz da limon sıktım. Bu arada şu sıralar Kızılay'ın bu sodalarına takmış bulunmaktayız. Bartu da ben de. Bunun her çeşidinden alıyoruz. Böyle dolapta duruyor. Ben bunu çok seviyorum. Bir de karpuz çilekli olanı bayağı seviyorum. Bella gider misin? Ya masaya geliyor, yemek yemeye çalışıyor. Neyse, bir yandan da doktorları izliyorum arkadaşlar. Yeni takıntım bu. Şu anda sesim baya böyle enerjisiz çıkıyor olabilir. Çünkü gerçekten kendimi iyi hissetmiyorum. Saat şu anda arkadaşlar 4.30 ve ben daha ilk öğünümü yiyorum. Bu arada TikTok'ta da yorumlar gelmeye devam ediyor. Şöyle göstereyim. Dün Bella ile bir video paylaştım ve video çok sevildi. Yorumları falan çok güzeldi. TikTok'tan da kullanıyorsanız bakabilirsiniz hesabıma. Bu şekilde.
Banyoya geldim çünkü makyajımı çıkartacağım. Size hiç çok mutluymuş numarası yapmayacağım. Yani hiçbir zaman da böyle bir şey yapamam zaten. Çünkü gerçekten kötüyüm ve burada siz gerçek bir şey izlemek istiyorsanız şu anda gerçek olan tek şey kendimi hiç iyi hissetmediğim. O yüzden hemen hızlıca makyajımı çıkartacağım. Ben zaten makyajla durmayı hiç sevmiyorum. Bir de biraz üşüyorum şu anda. Hani Covid olduğumu düşünmüyorum. Çünkü Bartu'dan geçtiğini tahmin edebiliyorum. Bir de belirtiler de Covid'e uymuyor. Şu anda hızlıca makyajımı çıkartıp bir an önce içeri gidip yatmak, battaniyeyi üzerime çekmek, uyumak istiyorum. Uyuyabilir miyim bilmiyorum ama en azından böyle biraz gözlerimi dinlendireceğim. Çok halsizim, meyve falan belki yerim. Yani meyve yemeyi de hiç sevmem bu arada. Makyajımı temizleyeyim. Sonra belki yüzüm... Pardon, pardon, pardon. Dezenfektan düşürdüm. Bu arada hani size de çok fazla böyle negatif bir enerji vermek istemediğim için bu videoyu en azından bugünlük kapatacağım makyajımı falan çıkardıktan sonra. Ama yani içiniz rahat olsun. Önemli bir şeyim yok. Bu Watsons'ın makyaj temizleme suyunu hala kullanıyorum. Bayağı bereketli bir şey. Zaten alacaksanız uygun fiyata bir şey arıyorsanız artık fiyatı da artmadan bence stoklayın. Kanalıma abone olup yeni videolar attığımda da haberdar olabilirsiniz. Dyson geldikten sonra da onunla ilgili bir inceleme videosu da çekmek istiyorum ama ilk geldiği gün büyük ihtimalle böyle vlog içinde size hızlıca gösteririm. Çünkü hani birlikte kullanmayı öğreniriz. Detaylı bir inceleme videosu için benim gerçekten onu birkaç ay kullanıp nasıl kullanıldığını da çok net bir şekilde öğrenmem gerekiyor ki size bilgi verebileyim. Çünkü ben de almadan önce YouTube'da 2-3 tane video izledim. Bir videoda kullanan kişi gerçekten hiçbir şey bilmiyordu. Hiç araştırmadan bu videoyu çekmişti. Yani o an hani çözmeye çalışmıştı ve hiç bilgilendirici bir video değildi. Ben de bu kadar yüksek fiyatlı bir ürün alırken isterim ki size faydalı bir şeyler sunabileyim ve gerçekten bir bilgi verebileyim. Instagram'dan da böyle kısa video şeklinde paylaşmayı düşünüyorum. Hani Reels olarak. Oradan ay nefesim gitti. Tonik olarak Isana'nın bu kuru ve hassas ciltler için olan toniğini neden almışım? Ben kuru ciltli değilim ki.
Bazı şeylere gerçekten anlam veremiyorum neden yaptığımı. Şu sıralar o kadar abur cubur yedim ve o kadar sağlıksız beslendim ki bunu size kelimelerle anlatmamın mümkün değil yani. O kadar sağlıksız beslendim ve yüzümde zaten sivilceler çıkmaya başladı. Bunların cezası olaraktan. Artık spora mı başlarım, sağlıklı mı beslenirim, ikisini bir mi yaparım bilmiyorum ama benim kendime bir çeki düzen vermem lazım. Sağlığım için de yani buna dikkat etmem lazım. Neyse şimdi arkada bir saniye. Neyse şimdi videomuzu burada kapatıyorum. Yarın çekebilirsem yine vlog çekmeye çalışırım ama eğer hani yine kötü olursam, eğer hastalığım devam ederse büyük ihtimalle kamerayı açacak hali kendimde bulamam ve böyle size de çok fazla hani negatif bir enerji yaymak istemiyorum. Biraz daha iyi olduğum bir gün sizinle görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Benim gibi yapmayın. Sağlıklı beslenin. Kendinize değer verin ve iyi bakın.